Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olarak hizmet veren Şanlıurfa Bilim ve Sanat Merkezi Anaokulu'nu ziyaret ederek kurumsal çalışmalar hakkında bilgi aldı. Vali Hasan Şıldak ve eşi Fatma Nur Şıldak
Çerçevesinde bir proje gerçekleştirdi. Proje kapsamında okul öncesi üstün zekalı çocukları keşfetmekte amaç.
Tamam. Bugün bizim için kaldınız. Tamam.
robotik kodlama ve zeka oyunları, resim, yetenek, spor ve müzik atölyelerinde çeşitli eğitimlerin düzenlendiği anaokulunu ziyaret etti.
Köprülüsünüz o zaman. Peki bu tarafa geçelim. Ne çalıyorsunuz?
Atölyelerde devam eden uygulamalarla ilgili bilgiler alan Vali Şıldak, çocuklarla buluşarak onları dinledi.
Tanımlayabilir miyiz?
Mesela buradan yola çıkarak şunu da düşünebilir bakanlık.
Çocuklarla bol bol sohbet eden Vali Şıldak, ardından Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Vural, Merkez Müdürü Eyüp Kuş ve eğitmenlerle bir araya gelerek kurumsal çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Destek verilmesi gerekiyorsa üstün zekalı tanımlanmış çocuklara da bu anlamda destek verilmesi.